Genellikle insanlarda teşhis edilen bir doğum defekti olan Down sendromu hayvanlarda da görülebilmektedir. Down sendromu 21. kromozomda her zamanki iki kopya yerine fazladan bir kopyanın bulunması nedeniyle görülen genetik bir anormalliktir. Bu kromozomal bozuklukta hücreler anormal olarak bölünür. 21. kromozomda üçüncü bir kopya oluşmasına neden olur. Down sendromlu kişiler öğrenme güçlüğü, problem çözme ve akıl yürütme becerilerinde zorluk yaşarlar. Sosyal hayata uyum sorunu, bunun sonucunda da doğal olarak sosyal eksiklikler yaşayabilmektedirler. Tabi bu konuda bizim sağduyumuz çok önemli. Down sendromu olan kişilerde yuvarlak yüz, çıkık kulaklar, basık burun ve yukarı eğik gözler gibi karakteristik yüz özellikleri görülmektedir. Ancak Down sendromu insanlar ile sınırlı değildir. Hayvanlarda da bu genetik bozukluk görülebiliyor. İnsanlar ve şempanzelerin %99 oranında genetik yapılarının benzer olduğunu muhakkak duymuşsunuzdur. Şempanzeler 48 kromozom, 24 çift taşırken insanlarda 46 kromozom, 23 çift bulunmaktadır. Bu genetik olarak şempanzelerin insanlarla benzerlik gösterdiği anlamına gelmektedir. Bu nedenle şempanzeler ile insanlar aynı hastalıklardan muzdarip olabilmektedirler. Sadece şempanzeler mi? Tabii ki hayır. Bu genetik bozukluk birçok hayvanda görülebiliyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin güney bölgesinde bulunan bir yaban hayatı sığınağında doğan beyaz bir kaplan. Onun adı Kenny. Bu kaplanın Down sendromundan muzdarip olduğu söyleniyordu. Kenny akraba evliliği sonucu doğan bir kaplandı. Yani akraba olan hayvanların çiftleştirilmesi sonucu doğmuştu. Kenny'nin ailesi kardeşlerdi. Hayvanlarda akrabalık mı olur diyebilirsiniz. Haklısınız, hayvanlarda akrabalık yoktur. Ya da şu şekilde söyleyelim. Hayvanlarda duygusal olarak akrabalık bağı yoktur. Peki biyolojik olarak? Bakın, Haziran 2011 yılında Amerikan Zooloji Derneği tarafından resmen yasaklanana kadar beyaz kaplanların akrabaları ile çiftleştirilmesi yaygın bir uygulamaydı. Bunun nedeni akrabalar ile çiftleşmenin genetik çeşitliliği engellemesiydi. Ancak sağlıklı yavruların üremesi için genetik çeşitlilik gereklidir. Safkan hayvanlar genetik sorunlara yatkınlık yaratan sınırlı genetik çeşitlilik ile doğarlar. İnsanların aksine kedilerde 19 çift kromozom bulunmaktadır. Dolayısıyla 21. kromozoma sahip olmadıklarından kedilerde Down sendromu görülmez. Ancak kedilerde bilişsel ve gelişimsel bozukluklara neden olabilen Klinefelter sendromu gibi diğer kromozomal bozukluklar görülebilmektedir. Bu durumdaki kediler aşırı büyük görünür, sıra dışı yüz özelliklerine sahip olurlar ve çok hızlı kilo alırlar.
Genel olarak 21. kromozomdaki kusur Down sendromunun altta yatan ana nedenidir. Tıpkı kedilerde olduğu gibi tüm hayvanlarda 21 çift kromozom bulunmaz. Ancak 21. kromozom haricinde farklı kromozomların da çift kopyası olabilir ve bu durumlar Down sendromu semptomlarını taklit edebilir. Tüm hayvanların kromozom sayılarını anlatamayız. Buna vaktimiz yetmez ama kısaca Down sendromu görülen bazı hayvanları vakit kaybetmeden beraber izleyebiliriz. Down sendromu görülen bir koyun. Genetik bozukluğu olan bir ayı. Down sendromlu bir kutup ayısı. Yüz ifadelerine dikkat ettiniz mi? Farklı türde canlılar olsalar bile birbirlerine çok benziyorlar, öyle değil mi? Down sendromlu bir fil. Genetik bozukluğu olan bir su aygırı. Genetik bozukluğu olan hayvanlar vahşi doğada da muhakkak doğuyordur. Ama öğrenme becerilerinin diğer hayvanlara nazaran daha az olmasından dolayı muhtemelen kısa süre içerisinde hayata veda ediyorlar. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Belgesel Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.